Burası Elazığ, Kovancılar ilçesine bağlı Ekinözü köyü. Eski ismiyle Habap. Şahsım bir e, dönem önceki köy muhtarı ve şimdiki Habapder Yönetim Kurulu Başkanı Hayati Sinem. Biraz sonra dile getireceğim köyümün kronikleşmiş yetmiş senelik sorununu anlatırken kesinlikle bir iddiadan bahsetmeyeceğiz. Bir varsayımdan bahsetmeyeceğiz. Bir haksız tespitten bahsetmeyeceğiz. Bahsedeceğimiz hak, hakkın ve hakikatin ta kendisi olacaktır. Söyleyeceklerim iddiadan uzak, hakikatin kendisidir. Bu hakikatleri biz nasıl sunabiliyoruz? İlgili devlet kurumlarımızca tutanak altına alınmış evrak, bilgi, belge ve krokilerden ibarettir. Ve biz bunu anlatırken bunun dışına çıkmamaya çalışacağım. bin dokuz yüz elli altıda yapılan toprak reformuyla birlikte Ekinözü köyü sınırları içerisinde kalan, sınırları dahilinde olan arazilerin tamamı devlet tarafından kamulaştırılmış, kamu bedeli ilgili kurumlara ödenmiş, bu ilgili zabıtlara ve tutanaklara geçmiştir. Köyümde kamulaştırılan bu arazilerin bedeli o dönemde Vakıflar İdaresi'ne gönderilmek üzere başvekaletten, yani Ankara'dan Palu Ziraat Bankası Müdürlüğü'ne teslim edilmiş. Bu e, kamulaştırma bedelinin tamamı burada zikredilmektedir. Onun üzerine bin dokuz yüz elli altıda Toprak Tevzi Komisyon raporlarıyla birlikte köye tahsis edilen bu araziler kullanılabilir bölümlerini kendi devlet kamulaştırarak, kamu bedelini ödeyerek kendi vatandaşına kullanılabilir yerleri tarım arazisi, köy yerleşke alanı ve çevresini, köy yerleşke alanı ve tescil dışı ki bu da e, köyün ortak kullanım alanıdır. İkinci husus ise tarıma elverişli olmayan arazilerin ise mera olarak bu köye tahsisi yapılmıştır. Bu merayla köy yerleşke alanının toplam alanı on bir bin dönümdür. bin dokuz yüz elli altıdan bin dokuz yüz yetmişe kadar bu böyle süre gelmiştir. Lakin o dönemde nasıl başarıyorlar ben bilmiyorum. Bu ilgili bütün evrak, resmi evraklara rağmen nasıl beceriyorlarsa bilmiyorum. Bir silsileden gelen aile vakfına tescili yapılıyor bin dokuz yüz yetmişte. bin dokuz yüz doksan ikide ise bunun tapulanmasına gidiyor.
Burada anlatmaya çalıştığım bizim gasp edilmiş mera arazilerimiz ve köy yerleşke alanlarımızda örnek köyü başta mezarlık, cami, okul, sağlık ocağı, tarihi çeşmeler, tarihi kiliseler ve köy odasından oluşan köy alanının tamamı dört tane sahte bilir kişinin beyanına dayandırılarak bin dokuz yüz yetmişte bunun senetsizlikten tesciline gidilmiştir. Muhtarlık dönemimde beş sene boyunca sürdürdüğüm hukuki mücadelem hala sürmektedir. Bu konuda kendisini haberdar etmediğimiz, kendisine bilgi belge sunmadığımız hiçbir kurumumuz yoktur. Başta siyasilerimiz başta olmak üzere. Üç defa mecliste ziyaretlerde bulundum. Bu köyde böyle bir sorun var dedim. Yani bu haksız tescili, bu hukuksuz tescili gelin biz birlikte halledelim. Yani devletin kendi halkına sunduğu, kamulaştırarak sunduğu, kamu bedelini ödeyerek halkın tahsisine sunulan bu arazilerin bir silsileden gelen bir aile vakfına devri söz konusu. Bu haksız, hukuksuz, adaletsiz bir tescil yapılmıştır burada. Halkın malına, halkın merasına, ev yerine, okul yerine, bahçesine, harmanına tabiri caizse haramilik yapılarak el konulmuştur. Ve bu el konma hiçbir geçici belgeye, hiç asil bir belgeye dayanmamaktadır. Sadece tutundukları dört tane bilirkişi beyanına dayandırılarak bin dokuz yüz yetmişte senetsizlikten tesciline gidiliyor. Peki sormak isterim. Ya elli altıda tahsisi yapılmış, kamulaştırılmış, kamu bedeli ödenmiş, tarım arazi yerleri belli, mera alanları belli, köy yerleşke alanları belli, herkesin ev yerleri belli. Ne oldu da yirmi sene sonra siz gittiniz bunu senetsizlikten tesciline, e, senetsizlikten tesciline gittiniz? Bu ahlaki değildir, bu hukuki değildir. Burada size bahsetmeye çalıştığım hakkın haklıya teslim edilmesi meselesidir. Onun ötesinde bir şey değildir. Neden benim köyüm mağdur edilmiş? Neden kimsenin ev yeri tapusu yok? Oysa elimizdeki bundan sekiz klasör evrak var elimizde. Kamulaştırma tutanakları, devletin resmi evrağı. Ev yerleri kime ait, kaç metrekare, kaç lira karşılığında vatandaştan para tahsil edilmiş, kamulaştırılmış ve tapu senetleri verilmiş. Mera tahsis tutanakları.
Neresi mera, ne kadar meradır, nerenin tahsisi yapılmış, nerenin tahsisi yapılmamış. Bunlarda da hepsi var. Bu diğer belgeler kamulaştırılmış alanlardır. Neresi kamulaştırılmış, kamu bedeli ne kadardır, kime ne ödenmiş, hangi tarihte ödenmiş. Bütün bu resmi evraklara rağmen biz bir sonuca ulaşamadık. Biz sonuca ulaşabilmemiz için gerçekten de daha ne yapmamız lazım? Biz bu köyde halka ait olan ev yerlerini, devlet tarafından kendisine tahsis edilmiş mera arazilerini, okul alanlarını, sağlık ocağının alanlarını, mezarlıkları, tarihi çeşmeleri, kiliseleri ve mezarlıkları başta olmak üzere köyün ortak kullanım alanlarının tekrar bin dokuz yüz elli altı Toprak Tevzi Komisyon raporlarına geri dönülmesi kaydıyla yenilenmesini arz ve talep ediyoruz. Bahsettiğimiz haksız bir talep değildir. Hukuksuz bir talep değildir. Bahsettiğimiz sadece ve sadece bir hak talebidir. O hak da devleti tarafından vatandaşına tahsis edilmiş mera arazileridir, tarım arazileridir, köy yerleşke alanlarıdır, köy ortak kullanım alanlarıdır. Bizim bahsettiğimiz bunlardır. Biz bu hakkı talep ediyoruz. Beş senelik zaman süresince iki defa yaptığım meclis görüşmeleri, ilgili kurumlarımızla yaptığımız istişareler, bilgilendirmeler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurulunda gündeme gelmek kaydıyla biz bunu taşıdık. Yedinci senedeyiz. Hala karınca boyu yol kat etmedik. Bize ait olan bu araziler tekrar bize ne zaman dönecek? Hakkıyla, hukukuyla, adaletiyle, mahkemesiyle. Biz bunu merak ediyoruz. Yani hara, gasp edilen on bir bin dönüm mera ne zaman tekrar köyün tahsisine sunulacak? Bunun bir an önce, bir an önce sonuçlanması ilgili siyaset kurumlarımızdan, il valiliğimizden, İl Cumhuriyet Başsavcılığımızdan, ilgili kurumlardan biz bu yardımı arz ve talep ediyoruz. Hukuksuz bir talebimiz yoktur. Tek talebimiz halka ait olanın tekrar halka döndürülmesidir. Ve bunun bedelini devlet kamulaştırarak ödediği halde gasp edilmiş on bir bin dönüm araziden bahsediyoruz. Biz daha bu gasp edilen on bir bin dönüm arazide ne kadar bahsedeceğiz? Neyi bekliyoruz? Teşekkür ederim. Arz ve talep ediyoruz.
Mera tahsisleri konusunda başka bir şeyden bahsetmek isterdim. Mera tahsisi yapılırken çok ilginçtir. Üç parsel meramızın tahsisi yapılmıştır. Tahsisi üç mera parselin e, tahsisi yapılan üç parseldir. Onun dışında geriye kalan meraların da o dönem başvekalete gönderdikleri yazıda Toprak Tevzi Komisyon Başkanlığı'nın buradan Ankara'ya yani başvekalete gönderdiği yazıda e, meraları mera tahsisi yapılırken bununla birlikte haritalandırılması da gerektiğini, bu sebepten ellerinde ozalit kağıdının olmadığı ve ozalit kağıdının olmamasından dolayı geriye kalan mera parsellerinin tes, e, tahsisinin yapılmadığını burada beyan etmektedir. Aslında biz bir taraftan da eksik ozalit kağıdı mağduru bir köyüz. Tamam.